Falan başladığı zaman Dursunbey Belediye'mizi temsilen başka yerlere, ilçelere ve illere gidecekleri için antrenman saatini otuza veya otuz beş saate çıkaracağız.
Evet.
E, müsabık öğrencilere ayrı bir antrenman belirleyeceğiz. Müsabık olmayanlara daha ayrı bir hafif antrenman vereceğiz. E, malzemeleri bize malzeme yardımında bulunduğunuz için size ayrıca teşekkür ederim başkanım.
Estağfurullah. Sağ olun.
İnşallah Dursunbey Belediye'mizin adını e, çok iyi yerlere getireceğiz.
İnşallah Allah razı olsun.
Yani hedefimizde bir Antalya olmak var. Yani Antalya'nın belediyesinin yeşil yeşil gibi sporcular yetiştirmek var.
Evet. Evet, evet.
Ee, Hasan Hocam çok tecrübeli bir antrenör. Ee, İnşallah iyi şeyler olacak başkanım.
İnşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sizlere de zahmet oluyor.
Estağfurullah başkan.
Ee, Hasan Hocam da geldiğine tabii çok sevindik biz. Dursunbey'e iyi bir kazanım oldu o da bizim için sağ olsun.
İnşallah bundan sonra daha iyi olur.
Ee, İnşallah bizim burada deniz olmadığı halde iyi bir yüzücü, dediğiniz gibi Antalya gibi de iyi güreşçiler çıkarmak istiyoruz.
Evet.
Gayretimiz buna. Başkanımızla beraber, spor kulübü başkanımızla beraber güzel bir çalışma sergiliyoruz. İnşallah güzel olur. Nasıl gençler, iyi mi hocam?
Gençlerimiz iyi. Şimdi zaten bugün biraz eksiğimiz var. Sporcularda yazılısı olan yazılı dönemi tam.
Eyvallah. Tabii.
E, yurtlarda kalanlar da var. Onları da erken göndermek zorundayız. E, etüt çalışmalarına yetişmesi için ondan biraz sayımız az gibi gözükebilir ama sporcu potansiyelimiz yeteri kadar var yani bizim beklentilerimizin üzerinde veya bizim en az beklentilerimiz kadar yani.
Tamam.
Bunu amaç daha çoğaltmak, yukarılara çıkarmak sporcu sayısını.
Evet, eyvallah. İnşallah. Eyvallah.
İnşallah bunu da yavaş yavaş başaracağız yani.
İnşallah.
Şimdi başkanım öncelikle e, Hasan Hocam e, ilçemize hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, daha önce tabii tanışma fırsatı bulduk da böyle bir e, ortamda ilk defa karşı karşıya geliyoruz. Sağ olsun Gençlik e, Müdürümüz sizi bize buraya gönderdi. E, tabii ki siz bu işin uzmanısınız. E, biz de güreşi Dursunbey'de emin ellere teslim edelim dedik. Tabii ki bu işin en emin elde sizsiniz. İnşallah sizden e, başarılı sporcular bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Başta Belediye Başkanım Ramazan Bahçıvan'la beraber çok iyi bir şekilde çalışıyoruz zaten. Sizlere de her türlü desteği yapacağız. Bugün de sizlere bir malzeme dağıtımı yaptık. Önce bir antrenman tişörtlerini e, üzerlerinde şu anda giymiş oldukları e, takımlar var.
Evet.
Onun arkasından e, eşortman takımı vereceğiz. Ayakkabılarımız var gelecek. Cumartesi günü inşallah onları da teslim edeceğiz. Onun dışında mankenimiz var.
Güreş
Onun dışında
Hı.
mankenimiz, çalışma mankenimiz,
e, e, şeylerimiz var. E, güreş mayolarımız var.
güreş mayosu.
Bunlar hepsi mevcut da burada.
Eyvallah.
Onları hocamız tek tek e, dağıtacak.
Tamam.
Bundan sonraki çalışmalarında başarılar diliyorum hocam. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar.
Bunlar takım olarak bu şekilde bozulmadan.
Evet.
Gel, alan bir arkaya çıksın arkadaşlar. Arkadaşlar alan bir arkaya çıksın. Böyle sıradan gel aslanım. Gel delikanlı. Buyur bakayım.
Şöyle al bakalım.
Buyurun.
Evet, al bakalım.
Ve fark etmez, fark etmez.
Hadi bakalım, başarılar.
Evet, evet, evet. Hayırlı olsun. İyi günlerde kullanın. İyi günlerde kullanın. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi Allah'a emanet. Kazası belası.
Peki, hayırlı akşamlar. Ayağınıza sağlık.
Hadi görüşürüz evladım. Sağ ol.
Arkadaşlar bırakın içine.